Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi.
Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak.
Şaka gibi ama gerçek. Dünyanın en pahalı pasaportları. Daha önce pasaportların güçlerine bakmıştık ve Türk pasaportunun güçlü bir pasaport olduğunu söylemiştim. Şimdi ise Türkiye'de bu pasaport fiyatlarını belirleyen insanlara bir eleştiri geliyor. Çünkü iki bin on beş yılında dünyanın en pahalı pasaportu Türk pasaportuydu. iki yüz elli bir dolardı ve asgari ücretten doksan beş saat çalışmak gerekiyordu pasaport alabilmek için. beş yıl sonra Allah razı olsun Avustralyalılar pasaportlarına zam yaptı ve iki yüz seksen iki dolarla en pahalı pasaport artık onlara ait. İkinci sırada yine biz varız. Diğerleri hep yüz küsür dolar. Bu iki ülke niye iki yüzlerde bilmiyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. iki yüz seksen iki Amerikan doları dört yüz otuz bir Avustralya dolarına eşit. Yani bizim dört yüz otuz bir T L'miz gibi düşünün. Bu adamlar bu parayı en baba bir haftada yapıyordur. Ama iki yüz seksen iki Amerikan doları neredeyse iki bin T L para yapıyor. Biz bu parayı kazanmak için bir ay çalışıyoruz. Sizce niye bu kadar pahalı bizim pasaportumuz? Yorumlara yazın.
Sokakta çekilen garip bir video. Sokakta iskambil kartları ile şov yapan adamın taptıkları çevredeki insanların da dikkatini çekiyor. İskambil kağıdını nasıl uçurduğu tam bir muamma. İskambil kağıtta bir hile olabileceğini düşünen adam cebinden çıkardığı parayı kendisine veriyor. Ancak sokak göstericisi olan adam kağıt parayı da garip güçlerini kullanarak havada tutmayı başarıyor. Sizce bunu nasıl yapmış olabilir?
Sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Coño.
En son okuduğunuz kitabın e, adı ve yazarı nedir acaba? Yazarın adı nedir?
E, Ben kitap pek okumadım. Okumadım kitabı. E, yalnız e, AK Parti e, çok süper.
Buldun Doğan'a? He?
Baba dedi, ben gidiyorum.
Garsonum, kafeye gelen güzel kızları bedava yiyip içiriyorum, patronun haberi yok. <laughs>